Bak söze bak söze. Fena söz değil mi?
Ne diyor?
Senin ömründen alıp ihtiyacını olana dağıtacağım.
Abo. Har içinde.
Hemen çıktın oraya. Omen ne oğlum senin ya?
Asla. Oğlum ne?
Midik niye tutmuyorsun lan Jet?
Abi oğlum Sova'yı Ozan aldı, sen onu aldın. Ben de aldım.
Aa. Helal oğlum.
Can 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 can.
Arkaya taret bırakmış, haberiniz olsun.
İyileştiriyorum.
Olan on can kaldı.
Birden fazla düşman görüldü. Duvar kuruldu.
Kuruyor kuruyor.
Spike yerleştirildi.
Abi pingden vuramıyorum, inanılmaz ama.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya ben niye kaydırdım?
on canı var, on canı var, on canı var.
Gölge çıkıyor.
Üzerine oyna, on canı var.
Yarıya al oyna.
Hikayesi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Jet ölüyor.
Spike yerleştirildi.
Söyle ihtiyacını alayım.
Sal bence ya.
Silindi.
Güzel. Diğerlerini tut, patlasınlar bombayı. Sana koş sen.
Ananı sikeyim ya.
Kanka şu midi harbiden ya oyna ya da söyle yani adam geçti falan diye.
Mut mutfağa salın bana ya.
Eko mu yapsak ya? Bence Eko yapalım da iyice boka sarmasın.
Dolduruyorum.
Diğere çekebilecek kadar alalım.
Oğlum bu adam niye akıl verip duruyor ya?
Bu iş böyle olmayacak.
Görüş sağlıyorum.
Bariyer kuruldu.
Yine A yok.
Düşman görüldü.
Aa bomba bu arada dur.
Birden fazla düşman görüldü.
Aa.
Adamların hepsi A.
Şok oku.
Midi bıraktım bak ha.
Dur Jet yanımda bekleme.
Ayakta kalan son oyuncu.
Neyse hep koydum.
Kanka Killjoy neden alınmalı? Şu an onu görüyoruz.
Yolu göster.
Killjoy olsa böyle rushlayamayacaklar. Yok ya ben duvara ben duvara ayağı açayım ya.
A'ya başkası gitsin bir ya.
İm sen mide gel de. Ben şey biriniz mide baksın. Jet sen bakma lan mide. Reyna mide bak sen de benim ultim var. A'yı ulti atarım.
Ya bu sefer tüpe... Kanka bence sen onu tüpe atsan daha iyi. Bunlar bir A'yı bırakır bence ya.
Görüş sağlıyorum.
Bariyer kuruldu.
A mı yine?
Aa.
Oğlum bak hep sağda toplu lan, sağdalar lan.
Yük kalmadı.
Av başladı.
Uç bakalım.
Zorluyorlar mı söylüyorlar. E, onun vardı orada, Reis
Görevin daha bitmedi.
Gözlerini kapatalım. İyiymiş.
Oğlum, aklım çıktı lan.
Ult, e, şeyi var ha.
Görüş kısıtlanıyor.
Oğlum sen orada bekle, dönerler söylersin.
Burası.
Sova'nın operatörü var, haberiniz olsun.
Senin için.
Rushlama Jet, rushlama.
Bir düşman kaldı.
O adam A W P.
Uçuyor biri.
Son otuz saniye.
Sevlemeye çalışacak büyük.
Lan o nasıl silah lan Batu?
Şeyde sağda.
Düşman görüldü. Ay.
Fake fake fake.
Drone gönderiliyor.
B B. B B.
Midi saldım, midi saldım, midi saldım, B'ye koşuyorum. Ona göre mid gelirse
Oynayacak var abi.
Ya
Operatörü de geçti.
B görünüyor.
Tamam.
Mid girdi ya.
Düşman görüldü.
Şuraya atladı.
Bekle arkalarındayım.
Şok oku.
Onun ses var.
Reyna normal mi ya?
Ulan göster be. Rampaya çıkacağım.
Görüyordum Batuhan, niye vurmadın?
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Helal lan yine de.
Nerede var?
Üste vardı. Üst.
Sağ. Gel.
Yani B side'e gidecek misin?
Adamlar B arkası mı? Belki girdiler mi B side'a?
Kuruyor.
Kuruyor şu an.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Diğeri de orada, diğeri de orada, diğeri de orada. Sağ arkanda, arkanda Jet, arkanda adam. Sol, sol, sol.
Çok oku.
B'ye mi koşuyorlar, ne yapıyorlar?
Kanka bunu girdi diyor.
Düşman görüldü.
Ayakta kalan son oyuncu.
kırk sola. Sol merdivendeydi.
A mı gitti?
Oradaydı en son, bilmiyorum.
A gitmiş.
Gördü beni.
Spike yerleştirildi. Ne görecekler ki?
Mutfaktan girecek adam.
Geliyor. Kaçın bence.
Adam A F K kalmış.
Spike yerleştirildi.
Sarı arkası var. Jet açsana ultini. Onunla mı vuracaksın?
Çok oku.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sabır ya.
Adamlar girdi saydı eksik
Düştü.
Spike burada. Düşman görüldü. Spike burada. Düşman görüldü.
Ha solda.
Rushlama oğlum, rushlama, rushlama.
Dikkat dikkat.
Mid'de adam. Bir tanesi mid'den geçmiş City'ye. Solun.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum Batuhan solun geliyor.
Son otuz saniye.
Kanka sağımda da vurdu, görmedin mi?
F F verelim mi beyler?
Head attı.
O otururken görmüyordu o.
Kanka direkt head attı bir tane.
Ayağa kalktığında öyle attı kanka.
Spike yerleştirildi.
Mid, mid'de Sage var, dikkat et. Ne biçim skin lan bu?
Heal'ı alıp bu City'den döndüm.
Niye bu adam hep sana kalıyor?
Titan geçecek kafasını. Solundan da vurdu.
Bir düşman kaldı.
Kur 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 Batu kur.
O da orada, site'da.
Batu kur.
Görüş kısıtlanıyor.
Sol sol C T tarafı.
Çekil lan.
Kurun şunu kur.
altmış beş yedi ya.
Görüş sağlıyorum.
Hemen.
Heaven'a doğru çıkıyor.
Burası.
Mermisi mi?
Mermisi bitti, mermisi bitti.
Yolumuza çıkmıştın.
Hadi.
Zırh yedim ya.
Zavallı.
Daha çok çalış.
Gel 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 gel, hızlı gir.
Tam zırh çıkmış.
Dolduruyorum.
Direkt kur kanka.
Orada.
Kur direkt.
Arka bende.
Bariyer kuruldu.
C T bende. Biri kitchen'ın oraya bak.
Ben de. Sage bir heal'ını alırım bu arada.
Beyler bir yeri bırakırsanız Allah için adam gibi söyleyin. C T geldi.
Düşman görüldü.
Seal var mı?
Dolduruyorum.
İyileştiriyorum.
Abi
Bir düşman kaldı.
bu adamlar
Nerede? Nerede?
e, kitchen tarafı. Site'da.
Hayatım boşa.
Çok iyi. Var mı tane?
Var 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 var.
A oynasana hızlı. Or solda yüz yirmi yüz yirmi. Omun yüz şey Sova yüz yirmi.
Sol, sol, sol.
Vurun Omun, vurun onu. Tamam Sova çok low.
Helal.
yüz yirmi vurdum.
Abi gibi yemin ederim
Önünde Sage, önünde önünde.
Buldum.
Bir düşman kaldı.
İyi savaştın.
Tamam dikkatli oynayın, dikkatli oynayın. Gösterme kanka gerek.
elli.
Şok oku.
Oğlum bekleyin, eli vereceksiniz.
Son düşman temizlendi.
İlker ulti topunu al şeyi kaldır o zaman.
Helal. Aldım
A arkası sende, B arkası bende.
Al ultiyi al. Gel abi o zaman.
Var mı info? Arkan arkan jet arkan jet arkan.
Kanka sen nasıl bakıyorsun ama B arkasına?
Bur- Oğlum adam buraya mı baktı?
Burası.
Kaldır o zaman.
Görevin daha bitmedi.
Bir düşman kaldı.
Nerede?
Mezarımı daha derin kazacaktınız.
Aa.
Nerede?
B pushlayın.
Site mı?
B pushlayın.
Tamam A bende. Kanka B'yi dönün işte, neyi zorlaştırıyor?
Direnmeyi bırak.
Site boş. Yani şu. Duvar kur.
Duvar kuruldu.
bombayı. Kanka bombayı seri kur, bombayı seri kur, bombayı seri kur.
Bombayı aga.
Dolduruyorum.
Spike yerinde.
Koşturuyorlar.
Arka gelen oluyor.
Oku.
Kaçın bence. Düşman görüldü.
Sol geçti, sol geçti. Sol geçti.
Arkaya bakıyorum.
Düşman görüldü.
Arka şu anlık yok.
Biz yakalandık, rushlayın rushlayın.
Çok oku.
Oğlum nasıl yedin? Bekle bekle bekle.
Burası.
Bak çocuğa.
Çözüyor mu?
Düşman silindi.
Ya kanka nasıl yiyorsun ya?
Bir düşman kaldı.
Neyin kafasına yaşıyor la bu çocuk? Ben bunu koyacağım küfür edip.
yüz kırk yedi Reyna. Şansa bak.
Can çekmedi mi sonra Reyna?
Hayır, beni Reyna vurmadı.
Görüş sağlıyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum o nasıl bir vuruş lan?
Kal orada.
Adam fan şeyle fa- ne lan o bulldogla tek attı.
Son otuz saniye.
Yok edildi.
Böyle bir vuruş yok abi ya. Vallahi böyle bir vuruş yok ya. İğne deliğini nasıl vuruyor?
Spike bende.
B oynamamız lazım. Var silah.
Gelin yanına.
Ne yapıyoruz?
Gelin beye.
Dön.
Gidin önden.
Düşman görüldü.
Bekle.
İyileştiriyorum.
Saklanan vardır.
Hızlı hızlı hızlı.
Görüş kısıtlanıyor.
Sağa sola dikkat et.
Ee, Reis Loba benim olsun.
Vur duvarı.
Bariyer kuruldu.
Vur kanka.
Spike yerinde.
Geri geri. E, e, Jet orayı yavaş oyna.
Ben City'ye bakacağım operatörle kanka.
Jet orada gösterme, adamlar geçince arkalarına çık.
Git smoke'un içine pus Batu.
Mutfağa bakın, biri de arkaya baksın.
İçindeyim.
Batu o adam geçerse göremezsin Batu.
Kanka.
Jet adamlar buraya
Kanka biri biri mutfak.
Batu, adam- O adam oradan geçerse göremezsin.
Arkaya onun bakıyor.
Mutfak geliyor.
Bir düşman kaldı.
Bakıyorsun değil mi? Çok iyi.
Düşman görüldü. Hızlı bittiği için şu.
O- Oğlum az önceki elden beri elimde amına koyayım. Nasıl oyun takip ediyorsunuz ya?
yedi K parası var adamın.
Parası olmayan alabilirim.
İstiyorsan bana ver.
Bir olalım.
Geleyim abi.
Oğlum bak adam kendini nasıl anlıyor böyle?
Buraya bak.
Kaçış yok.
Kaçtı kanka buraya.
Burası.
Sage mutfağa döndü. Sage mutfağa döndü.
Arka arka arka.
Yerde kal.
Heal var mı?
Dolduruyorum.
Senin için.
Gözlerini kapatalım.
Sage mutfaktan çıkabilir.
Spike bende.
Sage operatörü ver istiyorsan.
A'yı zorlayın, A'yı zorlayın, ses yap seri.
Hala operatörler istiyorsan.
Oynayalım be.
Gel gel abi.
A'ya mı oynuyorsunuz? Oğlum
Oyna bir yere hadi artık karar verin ya.
Bir düşman kaldı.
Rakip öldürüldü.
Av başladı.
O nerede?
Yolumuz açık.
Düşman görüldü.
A'da.
Spike bende.
Bir şey diyeceğim. Adam beni görmeden vurdu.
Helalsin. Reis burada B'de.
Dolduruyorum.
A oynayalım, A oynayalım.
Kaldır lan beni.
Ee, arkana dikkat et Jet, adam açılıyor B'den bak.
Görüş kısıtlanıyor.
Solundaki lan solundaki.
Tamam arkanız bende.
Bu, bu değil misin oğlum?
Gel gel gel.
Görevin daha bitmedi.
Şok oku.
Ne görecekler?
Spike düştü.
Şok oku.
Backside var.
Spike bende.
seksen vurdum.
Heaven'da
Bir düşman kaldı.
Kur bombayı da kur kur kur.
Oğlum Sage'de hile mi var amına koyayım lan?
Bana bir refleks attı adam onu.
Aa ben buradan pikliyorum. Bana headshot geldi amına koyayım bir yerden.
Tabanca mabanca bir şey isteyebilirsiniz.
Yok gerek yok.
Full benim para full.
Ha dokuz K
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Ozan.
He.
Fantom atayım mı istiyor musun? Artık çok yok.
Gözlerini kapatalım.
Erken istesem.
Dinlen.
Helal.
Ay. Aha iki var ha. B'ye.
B'de mi iki?
Ne görecekler ki?
A'da iki var.
Sarı arkası var mı?
Spike bende.
Reyna neredeydi?
Spike düştü.
Görüş kısıtlanıyor. Spike bende. Düşman görüldü. Spike düştü.
Orada. Spike bende.
İlker.
Duvarın var mı? Sage duvarın var mı? Ya kanka vallahi sabır billahi sabır.
Duvar kuruldu.
Oğlum bir dur ya.
Senin
Düşman görüldü. Çok
Bir düşman kaldı.
Reyna mutfaktaydı en son.
Görüş sağlıyorum.
Arka bende kanka.
Düşman görüldü. İyi atıştı.
Mid'i pikliyorum.
Gözlerini kapatalım.
Önünü smoke'layayım mı kaçacak?
Yakın ha iyi.
Toprağa dön.
Ne çekti benden be?
Spike bende.
Ne?
Saklanıyor aptal. Silahımı aldı. A oyna, A oyna, hızlı A oyna. Dönme dönme B'ye dönme. Jet dönme.
Bir de patlak. A site'deki bir
Dönme. A'yı hızlı oyna.
Spike düştü.
Spike alsana.
Çok seri. Arkadan gelebilir bak dikkat et Jet.
Bakıyorum. Geç kur ben bakıyorum.
Vandal var vurursun oradan göstermeden bak.
Düşman görüldü. Spike yerinde. Çok oku.
Yavaş oyna. Reload al oyna, reload al adam.
Bir düşman kaldı.
Güzel. Diğeri bitti galiba. Jet gitsene bir de. Bir de git, bir de git adam. Hayır hayır ha. Aynen.
Aa yukarıda.
Heaven'da Heaven'da.
Onların kabusu olacağım.
Adam az önce operatör istiyordu, şimdi operatörü al diyor amına.
Görecekler.
Görüş sağlıyorum.
Saklanıyorlar. Sağda.
Kaçtı.
Sola bak.
Önünüzde adam, önünüzde.
Düşman yerde.
Reyna öldü.
Olabilir.
Reyna öldü. Reyna öldü.
Helal.
Gir gir gir.
Gir gir.
Kanka bombayı kur.
Smoke at içine kur.
Yoksun.
Kur.
Omun kur.
Sakin.
Lan kuracağız dur. Kuracağım yolları.
City baksın biri.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Beyler. Nice.
City olabilir.
Tertemiz.
Helal be oğlum.